Ben bu oyunu hiç öğrenemeyeceğim galiba. Elinde dört kız olunca ne deniyordu?
Yaşasın.
Merhaba çocuklar.
Melek, kıyafet içinde çok çekici gözüküyorsun.
Sağ ol. Suzan'a benzemem lazım. O yüzden biraz dekolte giyeyim dedim. Pertev, Suzan'ı bu elbisenin içinde düşünebiliyor musun?
Erkeklerin zarar görmesini istemediğim için hayır.
Üzgünüm Dilara'cığım. Üç papaz dört kızı alır.
Öyle miydi?
Tolga, kocaman bir yalan bu. Demek ki ben sana insanları aldatmamayı öğretememişim.
Hatırlamıyorum. Suzancığım, öğretmiş miydim?
Tolga, ben yalan söylemiyorum. Rol yapıyorum. Babanın televizyon dizilerinde oynayan mankenler gibi.
Sen manken rolü mü yapıyorsun?
Bir bakıma öyle sayılır. Sen kardeşinle saklambaç oynamıyor muydun? Duygu üç buçuk saattir çamaşır sepetinin içinde oturuyor Tolga.
Önemli değil. Eninde sonunda çıkar. Bir insan açlığa kaç gün dayanabilir ki?
Sen yatağının altında sakladığın dergilerin olmadan ne kadar dayanabiliyorsan.
Dayan kardeşim. Ölüm sağım solum sobe. Geliyorum.
Pertev, Suzan rolüne ısınmam için hadi şu incilerinden patlat birkaç tane.
Ya yapma Melek, sana ayıp olur.
Hadi hadi olmaz. Şimdi ben Suzan'ım ve işe gidiyorum. Hadi.
Her zamanki köşe başına mı? <laughs> Ay Melek, bunu bana yaptırtma.
Aha Pertev, ben Suzan'ım. Bir arandan para almaya gidiyorum.
Bu sefer metro ile gidip gelin bari. Hiç olmazsa dönüşte cebinizde birkaç kuruş para kalır. Kendimden nefret ediyorum. Hadi hadi bir tane daha. Tam havamdayım.
Olmaz Pertev, geç kaldım.
Ha, bir tane daha. Havamdayım diyorum.
İyi peki. Kolay bir tane geliyor. Pertev, koş bana bir içki getir. Köpek gibi susadım.
Köpek gibi susadım. Köpek gibi susadım. Köpek, köpek gibi susadım.
E hadi.
Köpek içici. Köpek, köpek içici. Köpek, köpek, köpek.
Duyamıyorum seni Pertev.
Köpek, köpek yiyici, köpek, köpek içici.
Ey Pertev, hayallerimi yıktın.
Ha buldum, buldum, buldum bir tane. Buldum bir tane. Klozet kapağını sizin için açık bırakırım. Memur Bey, iyi akşamlar.